Merkez üssü Kahramanmaraş olan ve on ilde büyük yıkımlara neden olan yedi nokta yedi ve yedi nokta altılık depremlerden etkilenen vatandaşlar için pazartesi günü Edirne Valiliği tarafından acil ihtiyaç listesi yayınlanarak yardım kampanyası başlatılmıştı. Yardım kampanyasının başladığı ilk andan itibaren Mimar Sinan Kapalı Spor Salonu'na akın eden Edirneliler acil ihtiyaç listesindeki malzemeleri yetkililere teslim etmeye devam ediyor. Türüne göre ayrılarak tek tek paketlenen ürünler AFAD koordinasyonunda deprem bölgesine ulaştırılıyor. Yetkililer bugün itibariyle Edirne genelinde toplanan yardım malzemeleriyle dolu otuz beş tırın deprem bölgesine gönderildiğini ifade ettiler. Yardım getirenler ve malzemelerin paketlenmesinde gönüllü olarak görev yapan vatandaşlar depremzedelerin yaralarını sarmak adına ellerinden gelen çabayı göstermeye gayret ettiklerini belirttiler.
Herkes sağ olsun bir sürü eşya getirdi gönderebilmemiz için. Biz de elimizden geldiğince yardım edip onları kolilemeye yardım ediyoruz. Elimizden gelen her şeyi şu an Edirne halkı olarak çabalıyoruz. Erkek, kadın, çocuk olarak ayırıyoruz. Üst alt olarak çorap ne olursa hepsini tek tek ayırıp kolliyoruz ve tırlara yerleştiriyoruz.
Şu anda çok kötü bir durumun içindeyiz. Benim ailem, akrabalarım da Diyarbakır'da şu anda afet bölgesinde zor durumdalar. Elimizden geldiği kadar buradan destek olmaya çalışıyoruz.
Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani çok çok duygulanıyoruz. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Kadın e, mont, kalın kazak, eşofman altı, çocuk mont, bot, ayakkabı, battaniye, yorgan. E, daha sonra hijyen malzemeleri var. Çocuk bezi, ıslak mendil, çocuk maması, biberon. Çok duyarlı, akın akın buraya geliyorlar. Yani ne diyebilirim ki? Hem çok mutluyuz hem de çok üzüntülüyüz. Böyle birlik ve beraberlik içinde olmak çok güzel. İnşallah hep birlikte atlatacağız. Allah yardımcıları olsun. Tüm kalbimizle yanlarındayız.
Daha çok çocuk ürünlerine önem vermeye çalışıyoruz. Bebek e, maması olsun, bebek bezleri olsun, biberon vesaire. E, hepsini e, almaya çalışıyoruz. Temizlik ürünleri şu an daha çok almaya çalışıyoruz. İnsanların e, hijyenik e, ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Kıyafet zaten fazlasıyla geliyor. O yüzden bebeklere daha çok önem vermeye çalışıyoruz. Burada bebek mamaları vesaire hepsini numaralandırıp ayırmaya çalışıyoruz. Bebekler aylık vesaire e, kaç aylık olduklarını bilmediğimiz için hepsini bölümlere ayırıp e, o şekilde düzen oluşturup göndermeye çalışıyoruz ki orada zaten zor durumdalar. Daha da karmaşıklaştırmayıp, basitleştirip, kolileştirerek göndermeye çalışıyoruz. Yani insanlar şu an ellerinden geldiğince her şeyi yapmaya çalışıyorlar. Zaten gördüğünüz gibi sürekli insanlar geliyorlar. Sürekli e, neye yardım edebiliriz diye söylüyorlar. Biz de eksikler varsa aktarıyoruz zaten onlara. Zaten eksikleri gruplarda da paylaşıyoruz ve hemen tamamlanmaya çalışıyor. Herkes elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyor.